Nani ve Emre topun başındalar.
Osijek'te sarı kart gören oyuncu 23 numara.
Emre Akbaba ortayı yaptı Emre. Arka tarafı açıldı. Tehlikemiz devam edecek. Yusuf Sarı içerisi çok kalabalık. Yusuf orta şansı arıyor. Yusuf Sarı çekti topu Yusuf. İçeride arkadaşları pas bekliyor. Çizgiye gitti Yusuf Sarı. Yusuf Sarı yerde kaldı. Yusuf Sarı penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor Gürcü hakem Yusuf Sarı. Bir de kart çıkıyor. Bravo Yusuf. Birebir de çok kolay eksiltti rakibini Yusuf Sarı. Aldı penaltıyı. Şerif penaltı için topu aldı ama öncesinde gitti Yusuf Sarı'yı tebrik etti. İşte Yusuf Sarı. Maşallah nazar değmesin şu elemelerde Messi gibi top oynuyor Yusuf Sarı. 66. dakika 4. gol için Şerif Ndiaye topu penaltı noktasına dikecek. Bu arada kart Malenica'ya da çıkıyor. Şerif topun başında. Hadi bakalım Şerif Ndiaye adımladı. Şerif Ndiaye geliyor. Ndiaye ve gol! 4! 4-0. Adana Demirspor 4, Osijek 0. Sanki 40 yıldır Avrupa'daymış gibi Adana Demirspor 4-0 yaptı durumu. Hiç yadırgamadı buraları, hiç. Şerif Ndiaye. Dakika 67, 4-0. Çok sevdi Adana Demirspor taraftarı. Avrupa maçlarını çok sevdi. Nasıl sevmesin ki?
Adana Demirspor'umuzun dördüncü